Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Merhaba arkadaşlar. Sıfırdan Arapça derslerine hoş geldiniz. Bu dersimizin konusu Arapça harflerin mahreçlerindeki önem. Bu önemli. Ne kadar önemli? Bunu hep beraber görelim. Harflerin telaffuzu çok önemlidir. Yanlış telaffuz edilen harf kelimenin anlamını etkiler ve değiştirir. Mesela Arapçada 3 farklı S sesi vardır. Keskin S, peltek S ve sat harfi. Sat harfiyle yazılan savabun, savab doğru manasındayken peltek S ile yazılan sevab ise sevap manasındadır. Savab doğru demek, sevap sevap demek. Yani telaffuz hatası manayı tamamen değiştiriyor. Ya da sat harfiyle yazılan sayf ne demek? Sayf yaz mevsimi manasındayken sin ile yazılan seyf. Şimdi sayf kelimesini seyf ile yazarsak kılıç manasındadır. Ya da h harfiyle yazılan halaka yarattı manasında iken h ile yazılan halaka tıraş etti manasında olur. Gördüğünüz gibi harfi yanlış telaffuz ettiğimizde mana değişmektedir. Bu sebeple harflerin mahreçlerine, çıkış yerlerine, telaffuzlarına Arapçada çok dikkat etmek gerekmektedir arkadaşlar. Anladın mı? Bir kelime yanlış okursa mana ne oluyormuş?
Değişiyormuş.